Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün işte o büyük küçük herkesin çok çok sevdiği nişastalı mantar kurabiyelerden hazırlayacağız hep birlikte. Malzeme listesi her zaman olduğu gibi açıklama kısmında olacak. Fotoğrafını çekin, kaydedin ve bu lezzetli ağızda dağılan kurabiye tarifini mutlaka sevdiklerinizle paylaşın isterim. Burada bitkisel yağım var. Hindistan cevizli bitkisel yağ. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz ama birkaç seferdir bu bitkisel yağı kullanıyorum. Gerçekten Hindistan cevizli güzel bir lezzet katıyor kurabiyelerime, keklerime. Nereden alabilirim derseniz BİM marketlerden temin edebilirsiniz bu Hindistan cevizli bitkisel yağı. Bir paket oda sıcaklığında dinlendirmiş olduğumuz bitkisel yağımızın içerisine 1,5 çay bardağı mısır nişastası ilave ediyoruz. 1 çay bardağı pudra şekeri ilave ediyoruz içerisine. 1 adet yumurta kıralım. Birer paket şekerli vanilin ve kabartma tozu da ilave edelim içerisine. Ardından un ekleme işlemine geçeceğiz. Toplamda 3,5 çay bardağı un ilave ettim ama lütfen siz kontrollü olarak yoğurdukça ilave edin. Çünkü yumurtanızın büyüklüğü küçüklüğü bile eklemiş olacağınız un miktarını değiştirecektir. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Bakın hamurumuzun kıvamı bu kadar güzel, bu kadar pürüzsüz olması gerekiyor. Yumuşak kıvamda bir hamurumuz oldu. Cevizden büyük bir beze kopardım. Güzelce yuvarladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime gördüğünüz gibi aralıklarla dizdim. Artık şekil verme işlemine geçelim. Bir kapak kullanabilirsiniz ya da bu şekilde küçük bir yuvarlak bir aparatınız varsa bunu da kullanabilirsiniz. Fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. 180 derecelik fırında maksimum 15 dakika kurabiyelerimizi pişirmemiz gerekiyor. Yani üzeri şöyle kahverengi olmadan kurabiyelerinizi mutlaka fırından alın. Burada önemli bir detay göstereceğim. Kapağımı gördüğünüz gibi hafif suya bastırdım. Ardından kakao, daha sonrasında da kurabiyelerimin üzerine baskı uygulayarak derin bir iz bırakıyorum. Toplamda 22 adet kurabiyem çıktı bu ölçülerle. Aktarmış olduğum gibi 180 derecelik fırında maksimum 15 dakika kurabiyelerimiz artık pişti. Şu an çok sıcak, fırından yeni çıktı. Gerçekten çok çok lezzetli, ağızda dağılan bir kıvam var bu kurabiyelerin. Çocuklarınızın isterseniz beslenme çantasına koyabilirsiniz. İsterseniz okuldan geldikten sonra güzelce ikram edebilirsiniz.
Pepeçura da hazırladım. Hemen yanımda, bunu da size göstermek istedim. Önerilenler olarak hemen üst kısma ekliyor olacağım. Doğu Karadeniz'in eşsiz lezzetlerinden bir tanesi Laz muhallebisi pepeçura. Lütfen bu tarifi de denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Yandaki zil butonu evlerinize, mutfaklarınıza yepyeni pratik tariflerle konuk olmamı sağlayacaktır. Eğer videomu izlediyseniz bir emoji olarak da yorum bırakabilirsiniz. Kimlerin beni takip ettiğini görmek beni çok mutlu ediyor. Yepyeni tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.